Merhaba arkadaşlar, yepyeni çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda çok çılgın şeyler yapacağız. Birçok hesaba gireceğiz. Etkinlik alanındaki Transformers görevlerini tamamlayacağız. Sandıkları toplayacağız. Elde ettiğimiz Transformers biletleriyle birlikte dediğim gibi birçok hesaba girip çevirme yapacağız. Bakalım ödül havuzundan neler kazanacağız. Şöyle canım ödülleri toplamak istiyoruz. Çok efsane şeyler olacağına inanıyorum. İnşallah en güzel kostümleri çıkartırız. İlk olarak bu giriş kısmı ya arkadaşlar. Neyi nasıl yapacağımı sizlere anlatacağım. Diğer hesapların çevirmesinde sadece çevirme ekranlarını göstereceğim. Şimdi olay şu. Etkinlik kısmına geliyoruz. Şuradan sandığımızı alıyoruz. Tamam butonuna basıyoruz. Sonra da diğer alana gelip buradaki görevlerin hepsini tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra da şöyle Transformers biletlerini topluyoruz. Hızlı hızlı toplayalım. Dediğim gibi sadece bu hesapta böyle gösteriyorum. Diğer hesaplarda bu şekilde bu tarz ekranları sizlere göstermeyeceğim. Bakın hepsini topladım. Toplamda 18 tane oluyor. Sandıktan da bir tane aldığımız için etkinlik alanına geliyoruz ve çevirmeleri yapıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi bende Bumblebee'den bir tane var. Bumblebee diyorum çünkü ilk videoda bayağı bir troll olmuştu. Öyle yapmaya devam edeyim. Optimus Prime'ı tamamladık. Megatron'un da bir parça kaldı. Hemen çevirelim. Asıl olay şu arkadaşlar. Bir sürü çarkepik falan çıkartma ihtimaliniz var. Bakın bana link geldi. Oo, iki tane parça geldi. Emoji de geldi. Nice abi. Şu kostümlere bakar mısın? 1, 2, 3, 4 kostüm ya. Diğer hesaplarda neler çıkacak acaba? İnanmıyorum. Onun bir 12 daha diyor. Ha, elmas isteyecek benden. Onu yapmayayım, bir de tek tek çeviriyorum arkadaşlar. Tek tek nasıl olduğunu da görün. 15 parça. Bir daha diyorum. Şu kalan 8 tane tek tek çeviriyorum. Bir daha diyorum. Bir daha. Ne geldi? Abi onu verdin zaten daha. Ve olmayan bir şey ver. İksir ver, bir şey ver. Hadi. Çık. Of, Raya Epic geldi ama var bende hepsi abi. Hepsi var. Ödül havuzundaki bütün ödüller var. Ne yapayım ben onu? Ne geldi? Hayalet şövalye. Hayalet santrafor diyecektim neredeyse. Bu neymiş? Tamam. Evet arkadaşlar, bu hesapta çevirmeler bitti. Çıkan parçaları daha sonra ben takas edeceğim. Şimdi diğer hesaplara geçelim. Bakalım o hesaplardan neler çıkartacağız. Şimdi de Mahmut'un hesabındayım. Bakalım Mahmut'ta neler çıkacak. İlk olarak 10x çevirmeyi yapıyorum. Hadi oğlum. Ne geldi? Aldous kostümü geldi arkadaşlar. Devamında ne gelecek acaba? Tamam diyorum. Leomord'un Hayalet Şövalye geldi. Devamında ne gelecek?
Neyi aldık? Doğuş efektini aldık Transformers'ın. Tamam. Onayla diyorum. Hemen tek tek çevirmeleri yapıyorum. Bakalım bunlardan ne gelecek. Bir daha diyelim. Hadi oğlum güzel şeyler gelsin. Aha bir parça daha geldi. Bir daha diyorum. Hop. Kostüm geldi El Kurt'un. O da bilete dönüştü. Hadi oğlum. Megafon geldi. Bir daha çeviriyorum. Parça geldi. Çok iyi. Bir daha çeviriyorum. Barats'ın kostümü geldi. Bakın arkadaşlar, 35 TL'lik 250 elmas. Android için 35 TL diyorum. Yükledik. 3 tane kostüm şu an aldık. 3 kostüm aldık. Emoji geldi. Bir daha diyelim. Ne gelecek? Bir kostüm de aldık ama o da nadir parçaya dönüştü. Bayağı kostüm çıkıyor. Şimdi de Salih'in hesabındayız. Onda da bütün görevleri tamamladık. 10x çevirmeyi yapıyoruz. İnşallah güzel şeyler çıkar. Oha! Abi orada ne oldu? Lan kostüm yağmuru gibi bir şey gördüm orada sanki. Abi kesinlikle kaçırmamak lazım bu etkinliği. Kesinlikle. Tamam diyelim, bakalım ne gelecek. Popol ve Kupa'nın kostümü geldi. İkinci kostüm bu arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçüncü kostümümüz Martis Zorba kostümü. Devam ediyorum. Dördüncü kostümümüz Epic kostüm. Cloud mu? Evet. Cloud Epic kostümünü aldık. 35 TL'ye bütün bunların hepsi arkadaşlar. Ve daha da çevireceğiz. Tamam diyorum. Devam et diyorum. Bir tane parça büyülü çark iksiri. Harika bir çevirmeydi abi. Böyle bir şey olamaz. Onayla diyorum. Tek tek çevireceğim şimdi. Buradan da güzel şeyler gelirse var ya. Oo. Oğlum parça geldi lan. Çok iyi. Bir daha çevir. Matilda kostümü geldi. Abi. Lan 35 TL bu arkadaşlar. 35 TL ya. Bu ne, inanmıyorum. Bir daha çevir. Kaç tane kostüm etti? 6. mıydı bu? 6.ydı herhalde. Bir daha çevir. Çok iyi ya. Bir daha çevir abi. 7. kostüm mü? Oh my god. Olamaz böyle bir şey. Abi çok avantajlı, ben diyorum ya. Çok avantajlı. Bir daha çevir.
Tamam. Efekt aldık. Eliminasyon efekti güzel. Devam ediyorum. O neydi? Valir kostümü geldi. O da parçaya dönüştü. Evet arkadaşlar. Abi böyle bir şey olamaz. Bu hesaptan daha iyisi çıkacak mı bilmiyorum. Gerçekten bizim için çok efsane bir çevirme oldu. 35 TL'ye aldığımız ödülleri gördünüz. Ama bu bitmedi. Diğer hesaplarda bakalım ne olacak. Toprağım Ahmet'in hesabındayım. Texas Bey'im, bakalım ona neler çıkartacağız. Hemen 12 çevirmemizi yapalım. İnşallah ona da güzel şeyler çıkar. Bakalım ne geldi? Terizla'nın kostümü geldi. Cehennem bekçisi. Epic görmedim sanki orada ya. Tamam diyelim. Oo, Saber Epic geldi. Terizla, Saber Epic. Çok iyi ya. Bunlar var ya 35 TL'lik abi. Yanlış duymuyorsunuz. Şöyle tamam diyelim. Tamam, emoji aldık. Bir tane daha emoji aldık. Doğuş efekti aldık. Böyle bir tane de, iki tane de parça çıktı. Çok iyi. Hemen 1x çevirmeleri yapalım. Bakalım onlardan neler gelecek. Bir kostüm daha geldi. O da parçaya dönüştü. Bir parça geldi. Harika. Ahmet'e bu 3 parça çıkarttı lan. Bir emoji geldi. Tamam diyelim. Şuna devam et diyelim. Şöyle bakalım. Kostüm gelir mi, güzel bir şey. Bir elit kostüm geldi. O da parçaya dönüştü. Hadi bakalım. Oha, bir parça daha geldi. Abi en çok parça çıkan çevirme bu olsa gerek. Emoji geldi. Bir daha diyelim abi. Kostüm bekliyoruz. Yine emoji geldi. Daha hakkımız var mı? Varmış. Popol ve Kupa kostümü geldi. Çok iyi abi. Sıkıntı yok. 35 TL'ye çok güzel şeyler çıkarttığımıza inanıyorum. Daha hakkımız var mı? Yok. Şimdi de kardeşimin hesabındayız. Bakalım ona neler çıkartacağız. Kardeşim ön kayıt yapmamış. O yüzden onda 17x'lik çevirme yapacağız ama neler gelecek diye merak ediyorum. Güzel bir şey geldi sanki. Orada bir şey gördüm arkadaşlar. Atlas'ın kostümünü aldık. Tamam. Lunox'un kostümünü de aldık. Tamam. Oo, Estes Epic kostümü aldık. Epic kostüm çıkarttık. Çok güzel. Keşke Çark Epic olsaydı ama Estes Epic de iyidir abi. Çünkü son gelen epiklerden efektleri şahane bu kostümlerin. Tamam diyelim. Çok iyi. Nice. Onayla diyelim. Bakalım tekli çevirmelerde neler olacak. İnşallah güzel şeyler olur. Bir parça daha aldık. Bir daha diyorum abi. Emoji bir daha çevir.
Oo, Special Leomord kostümü geldi. Çok iyi abi. Epic aldık, Special aldık, Elit aldık mı bilmiyorum. Normal aldık. Çok iyi çevirme ya. Bir daha çeviriyoruz. Tamam, geç bunu abi. Bir daha çevir. Emoji. Bir daha çevir. Hadi kostüm gel. Tamam, mikrofon. Bir daha çevir. Bu son herhalde. Bir kostüm daha aldık. Abi çok iyi ya. İnanamıyorum, böyle bir şey olamaz. Efsane bir şey ya. Abi çok karlı bu etkinlik. Tamam diyorum. Bir daha diyeyim bakayım, var mı da yokmuş. Evet. Evet arkadaşlar, videonun başında tanıtımı yaparken sandığımın bir tanesini almayı unuttum. Onu da çevirdim. Sandıktan açıp biletimi aldım. Çevirmeyi yaptım. Megatron'un parçası çıktı. Onu da buradan dönüştürdüm. Şimdi şuradaki takas kısmına geleceğim ve şuradan Megatron'un takasını yapacağım. Eksik olan parçayı şimdi kullan diyorum. Şu parça eksikti. Tamam diyorum. Alıyorum. Hop. Evet, Megatron. Olay budur abi. İkinci Transformers kostümümüz geliyor. Optimus Prime'dan sonra Megatron'u da çıkarttık. Bir tane kaldı. Onu da artık Bumblebee diyorum ona ben. Bumblebee'nin iç sahası geldiğinde orada da çevirme yaparız ve uygun bir fiyata Bumblebee kostümünü de alırız. Evet, ikinci Transformers kostümümüz hayırlı olsun. Bumblebee'den artık 5 parça kaldı. Onu da bir şekilde ayarlayacağız. Buna benzer çevirmeleri yapacağım. Diğer videom çekiliş. Abonelerim için yaptığım çekilişten gelecek. Abonelerime de çok güzel kostümler çıkartacağıma inanıyorum. O videoyu da muhakkak bekleyin. Çok eğlenceli video olacak. Bir de arkadaşlar açıklama kısmında bulunan Instagram adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Ve Discord'uma gelerek benimle muhabbet edebilirsiniz. Mobile Legends oyunu ile ilgili istediğiniz soruları sorabilirsiniz ve birlikte oyunlar oynayabiliriz. Zaten açık odada bulunuyorum. Discord'uma da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.